Ne güzel bir kağıt parasın sen, 20 lira. Ne azsın ne de çok. Seni taşıyan ne fakirdir ne zengin. Fakirle zenginin ortak bölenisin adeta 20 lira. Vakur bir duruşun var. Kendi halinde takılırsın. 5 lira gibi değilsin mesela. Yanında başka kağıt para olmadan da dolaşılabilir. Tuhaf bir güven duygun var 20 lira. Yemek yedirebilirsin insana mesela. Sanma ki sadece orta sınıfın süper kahramanısın. Sen her dönemin en kral harçlığısın 20 lira. Rahatça işleme girer, bozuk sordurtmazsın 20 lira. En çok abin 50'den rol çalarsın ama kaybedilsen üzmezsin abin 50 gibi 20 lira. Rahatlatırsın insanı, strese sokmazsın. Bir 100 lira gibi değilsin mesela. Düştü mü, yırtıldı mı, ıslandı mı demez, arka cepte seyahat ettiririz seni. Paraların içinde en masumu, en mağruru sensin 20 lira. 20 lira rahatlığında bir hayatı olsun insanın. Daha ne isteyebilir ki?